Herkese merhaba arkadaşlar. Bu video konumuz dairelerimizde kullandığımız kalorifer peteklerinin hesap e, yöntemi nasıl olur onunla ilgili olacak. E, bulunduğumuz odaları kaç metre petekle ısıtabiliriz? E, bunun hesabını size açıklamaya çalışacağız. E, petek markasına göre bir metre uzunluğunda altmış santim yüksekliğinde olan e, bir petek e, bin sekiz yüz kilokalori ile iki bin yüz kilokalori arasında e, ısı enerjisi e, odaya kazandırmaktadır. E, markalara göre dediğim gibi e, peteklerin kilokalori e, verimliliği değişmektedir. Petek hesabı yapabilmek için ilk olarak peteği montaj edeceğimiz odanın kaç metreküp e, hacme sahip olduğunu bulmamız gerekmektedir. İkinci olarak kombi hesap yönteminde, e, kombi kapasite hesap yönteminde kullandığımız e, yöntemi kullanarak e, evimizde bir metreküplük hacmi kaç kilokaloriyle ısıtabildiğimizi tespit etmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi hesap yöntemimize geçiyoruz. E, video uzun sürmesin diye gerekli hesapları yaptık. E, ve bunun üzerine size gerekli açıklamayı yapacağız. E, bu hesap yönteminde e, bin sekiz yüz kilokalori olan e, peteğin e, hesabını yapacağız. Bir de en yüksek ısıl değeri veren iki bin yüz kilokalorilik e, peteğin ısıl değerine göre e, petek metrajlarını söyleyeceğiz. E, siz e, buraya e, yazacağınız değeri alacağınız peteğin kilokalorisine göre e, yazarsınız. bin sekiz yüz olur, bin dokuz yüz olur, iki bin olur, iki bin yüz olur. E, bunu siz e, aldığınız peteğe göre değiştirebilirsiniz. Burada yapmamız gereken ilk olarak e, peteği montaj edeceğimiz odanın kaç metreküp hacme sahip olduğunu bulmamız gerekiyor. Bunun için odanın enini ve boyunu e, birbiriyle çarparak öncelikle e, odanın metrekare hesabını çıkartıyoruz. Sonrasında bulduğumuz metrekareyi de odanın yüksekliğiyle çarparak metreküpünü buluyoruz. E, burada enini ve boyunu beş metre olarak değerlendiriyoruz. Siz e, odalarınızın e, ölçülerine göre buradaki e, rakamları değiştireceksiniz arkadaşlar. E, eni ve uzunluğu beş metre ise e, toplam yirmi beş metrekareye tekabül ediyor odamız. yirmi beş metrekareyi de odamızın yüksekliğiyle çarptığımız zaman genel olarak iki nokta yetmiş, iki nokta seksen, iki nokta doksan olarak e, odaların yüksekliği e, vardır. E, biz burada iki nokta sekseni aldık baz. E, yirmi beş ile de iki nokta sekseni çarptığımız zaman odamızın metre küpünü yetmiş metreküp olarak tespit ettik.
Bir sonraki adımda odamızdaki bir metreküpün kaç kilo kaloriyle ısıtılabildiğini tespit etmemiz gerekiyor. Ee, ideal bir dairede bir metreküpü kırk kilo kaloriyle ısıtabiliyoruz. Ee, buradaki etkenlerin değişme sebebi de e, binamızın bulunduğu e, kuzey cephe, güney cephe, yalıtım olup olmaması, üst katta e, ve alt katta oturanlar veya işte oturan olup olmaması e, buradaki e, kalorifik değerlerimizi etkilemektedir. Burada görmüş olduğunuz e, şıklardan e, bir tanesi eksikse e, bir metreküpü kırk beş kaloriyle ısıtabiliyoruz. İki tanesi eksikse elli kilokaloriye çıkıyor. üç tanesi eksikse elli beş kilokaloriye çıkıyor ve dört tanesi de eksikse altmış kilokaloriye kadar bir metreküpü ısıtmamız için gereken değer ortaya çıkıyor arkadaşlar. Buradaki değerimiz ne olursa olsun mutlaka çarpanı odamızın metreküpü olacak. Buradaki değerleri çarptığımız zaman bir buradaki odamızı iki bin sekiz yüz, üç bin yüz elli, üç bin beş yüz, üç bin sekiz yüz elli ve dört bin iki yüz kilokalori ile buradaki değerler baz alınarak ısıtabiliyoruz. Buradaki bulduğumuz değerleri de arkadaşlar peteğimizin kalori değeriyle bölerek kaç metre petek gittiğini bu şekilde tespit edebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar iki bin yüz kilokalorilik petek verimine göre tekrar bir hesaplama yapacağım. Buradaki değerlerin yanına da diğer petek ölçülerimizi buraya yazacağım. Aynı odayı ısıtabildiğimiz değerlerle iki bin yüz kalorilik peteğin hesaplamasını yaptığımızda ise çıkan sonucu bin sekiz yüz kalorilik peteğin yan tarafına yazdık. Aradaki farkı görebiliyorsunuz arkadaşlar. bin sekiz yüz kalorilik petekte bir elli beş çıkan ölçü iki bin yüz kalorilik petekte bir otuz üçe kadar düşmüştür. Diğerlerinde de aradaki farkı görüyorsunuz. Bir odada kaç metre petek kullanılacağı hesabıyla ilgili videomuzun sonuna geldik. Ee, kanalımızda e, kombi kapasite hesabıyla ilgili de videomuz mevcuttur. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İyi günler.